Fatih Terim'in hayaletini şu stüdyoya getirdi. Bir hayalet dolaşıyor bu stüdyoda bak.
Abi Fatih Terim acaba gelir mi, çalışır mı?
Müzik. Fatih Terim. Ya bitti.
Hiçbir sorun bakalım.
Fatih Terim mert adamdır. Dedi ki bir daha Galatasaray imza atarsam şerefsizim.
Ya sen de bırak
Sen gelmek istemiyorsun Fatih.
Öyle bir şey demedi
Bunu dedi ya adam.
bu işleri
kardeşim. Demedi öyle bir şey.
Onu demeye getirdi ya.
yapma.
Ben Galatasaray imza atarsam
Bu asıl Fatih Terim'den nefret ediyor bu
Hayır
şerefsizim falan
beyler.
ya
demedi.
Ulan
onu demeye getirdi.
Ben Galatasaray imza atarsam
Onu demeye getirdi.
senin Galatasaraylı olma sebebin Fatih Terim bir kere.
şerefsizim falan demedi.
Fatih Terim değil de Fatih Terim
Galatasaray için bu kadar geniş geniş konuşuyorsan Fatih Terim
Seni
Türk futbol
sayesinde.
kutluyorum biliyor musun?
tarihinin
Seni kutluyorum.
Yalan mı hocam?
Sen var ya, sen var ya, sen...
en büyük hocasıdır. Ama dur! Adam ne dedi? Ben son imzamı attım.
Ya nerede dedi?
Artık
Yalan,
Oğlum
başkan olarak
yalan.
Ahmet Çebi de sonuna
gelirim.
Ya sen niye Fatih Terim'in gelmesinden korkuyorsun?
kadar arkasındayım dedi.
Bu niye korkuyor ya?
Müsaade eder misin?
Sen niye korkuyorsun,
Bir dakika dedi.
Sen var ya sen.
istemiyorsun?
Ya bu da terimci oldu.
Senin hayatın boyunca...
Ankara Gücü'nden hocası.
Bir dakika, bir dakika.
Okey arkadaşı Mecidiyeköy'de.
Bana diyor ya.
Gömlekçisi vardı Fatih Hoca'nın o zaman.
Sen
Yok gömlekçisi
Gömlekçi neydi?
Oğlum ya Sinan eskileri
falan yok.
kardeş
anlattırma şunu, sustur şunu.
Yok oğlum ne gömlekçisi lan?
biz galiba senin spor yorumculuğunda da Iceberg'in görünen yüzünü görüyoruz.
Bir şey vardı.
Iceberg'in görünen yüzü
Aa, öyle bir şey yok. Fatih Hoca
Tabii bunun bir de altı var bunun, dibi var.
yakışıklı, yakışıklı, 37-38 yaşlarında sakallı, güzel, entelektüel bir çocuk.
Türk futbol tarihi. 41 olduk hocam, 41.
Oldu mu lan?
Iceberg'in altında ise çok ciddi, gizli ajandalar görüyorum.
Ona çok az.
Aa.
Sen bakın Fatih Terim'le şu medyada en büyük hukuki problemi 5 dava mı 4 benim.
Ben yaşadım ben. Ya
Sen de.
Fakat
seninki küçüktü hocam.
Yani at başı gidiyorsun.
bu sende de var, bu sende de var, medyada diğer yorumcularda da
At başı.
Hocam fakat derken Türk filmlerindeki o ses gibi İzzet Günay'ın falan.
var. Tabii ki,
Devam edelim.
İzzet Günay ya.
tabii ki. Bu sende de var, bazı yorumcularda da var. Birinden problem yaşamışsan adamı öldürmek için, yok etmek için her şeyi yapıyorsunuz.
Vallahi yok. Hayır. Bak Ertem dedi ki,
Her şeyi yapıyor tabii.
Öldürüyor.
Ha, yiğidin hakkını yiğide verin.
Ertem bana dedi ki 2020'de geri döndüm. Bütün süreçte Fatih Terim'in aleyhine hiçbir şey yapmadım. Ya dedi, sen nasıl adamsın dedi. 2 sene boyunca dedi bir kere dedim
Ben şimdi sana tercüme
Hocam
mi lan?
yapayım mı?
Dedim mi?
Fatih Hoca Polat
Dedim sen bilirsin.
Müsaade
Alemdar gibi, evet.
Ama bak
eder misiniz?
Polat Alemdar gibi.
Hayır, hayır,
yani
Hiç ölmüyor.
hayır.
hocam ben şuna üzülüyorum.
Sen şu anda sevgili kardeşimiz, beyefendi niye panik yaptınız?
Hocam belgesele kızdım. Bak onu itiraf ediyorum.
Niye panik yaptınız?
Belgesel mert değildi.
Müsaade kim Mert değil?
Mert değildi. Şimdi başka konu girmeyelim.
Ya boş ver, belgesel bitti bile ya.
Oğlum nereye giriyorsun
Ama
Oğlum sana ne
ya?
bir
belgeselden?
Sana ne ya?
dakika.
Sana ne lan?
Ben şunu anlamıyorum ya.
Allah Allah.
Ya bir dakika, bir dakika ya. Ya biz bu kadar mı abi?
Oğlum eve gidip hayvan belgeseli seyret lan.
Adam dedi ki son imzam.
Boş ver.
Bir daha gelmem teklif.
Ya sana ne gelmesini istemiyor musun?
Aa.
Hep bunu dile getiriyorsun.
Gel dediler geldi,
Ya
Gelmezse
git dediler gittik diyor.
be, Jesus gibi adam istiyorum artık.
Rasim.
Hayır, hayır, hayır.
Fatih Terim'i değil Jesus gibi adam. Jesus'u alalım sizden.
Müsaade eder misiniz?
Kovun.
Alırsın
Müsaade eder
Rasim sen dua et de Fatih
bizden Jesus'u
misiniz?
Terim kabul etsin de ileride gelsin.
alırsın da.
Yoksa sürünürsünüz.
Bak,
Hadi beni konuşturma oğlum bu Jesus'u.
Okan görmüyor musun?
Rasim,
Bu sene geçsin.
Jesus'u alalım diyor.
ben şimdi başkaları gibi içimden geçeni analizimle söylerim.
Alamazsın. Jesus'u alamazsın.
Sen bir şekilde Erden Timur'la abi kardeş ilişkin var ve Erden Timur sana Fatih Terim'i getirmemek için
Vallahi değil. Vallahi değil. Erden de Terim'in ilişkisi çok iyi.
Aa.
Her türlü işi yapıyorsunuz. Bunu Burak Elmas'la ve Işıtan Günler
Hocam Erdem Bey'i karıştırmayın ama ya.
Hayır hocam yapma, Erden'le
size hesap mı vereceğim ya?
Hocam
alakası yok.
Kimi istersem karıştırırım.
Erdem Bey ne alakası var?
Hocam Burak Elmas.
Hocam Erden Timur. Bak Erden Timur'la ne
Ertem Timur.
Bak.
alakası var?
Ertem Timur ne oldu? Ertem Timur babanızın oğlu mu?
Bak bir dakika bak.
Ertem Timur.
Hocam demin Abdülkerim abiye bundan dolayı
Ertem.
Ertem Timur bir dakika
kızıyordun
Allah Allah.
bak.
hocam.
Ya bu Erdem sevgisi ne ya?
Hocam demin bunun...
Beni
Ertem Timur.
Hayır hayır.
hadi hep ben üçlü çekelim, Erden Timur çekelim. Bir dakika.
Ya iyi çocuk, iyi çocuk yapmayın, haksızlık etmeyin ya.
Hayır, hocam bir dakika. Rasim bir saniye. Hocam bir şey söyleyeceğim.
Bak Jesus gibi
Erden
Rasim bir dakika dursana.
adam işte bak.
Timur'u konuştuğum an kirpi gibi oluyorsunuz.
Rasim bir saniye. Hocam bir dakika hayır hocam.
Ertem şu Fenerbahçe medyası Jesus'u kovdursun.
Rasim. Hocam bir şey söyleyeceğim. Hocam bir dakika.
Doğru söylüyorsun.
Demin sen Abdülkerim abiye kızıyordun kendine böyle söylüyor diye.
Ne çevreci?
İşte bir hafta Ali Koç diyorsun, bir hafta Beşiktaş diyorsun.
Affeder, anlamadın galiba. Ben
Hocam Erdem Bey ne alakası var? Fatih Terim'i
Bak.
Erden Timur.
istemiyormuş.
Tüm gerçekleri anlatıyor, yalan.
Fatih Terim'le Erden Timur çok samimiler hocam.
Erden Timur Fatih Terim'le arası çok iyi bir adam. Ama bak.
Değil.
İyi, iyi.
Değil.
Gayet iyi. Vallahi iyi.
Değil. Bu bilir hocam, bu bilir hocam.
Vallahi iyi. Sen ya hocam hocam bak.
Bakın belgeyi koyarım masaya. Değil.
Bak şu açıdan haklısın. Fatih Terim'in hani deminki tabirle taptığı tek adam vardır, Fatih Terim.
Erden Timur Fatih.
Ya bak.
Müsaade. Ne bir daha söyle.
Fatih Hoca Türk futbolunun en büyük hocası mıdır? Doğru.
Bir şey söyleyeceğim.
Fatih Terim Faruk Sürer'le kavgayla anlaşmıştır.
Ya elimizde birkaç görüntü var. Basın toplantıları var.
Faruk Sürer Özlem Can Aydın'la kavga etmiştir.
Oğlum niye bağırıyorsun?
Bizim öbür ölen başkanımızın ismi.
Ölen başkan deme abicim.
Evet, ikisi de vefat
Rahmetli Mustafa
Geç bunları,
etti.
Cengiz, rahmetli Sayın
Fatih Terim bütün
geç bunları, geç bunları.
Mustafa Cengiz.
başkanların anasından emdiği sütü burnundan getirmiştir.
Daha ne istiyorsun oğlum
Az bile yapmış.
Dursun Özbek de istemiyor.
Az bile yapmış.
Daha nereden biliyorsun?
Tribünden korkarsa getirir.
Ulan 8 tane şampiyon yaptı sizi be.
Doğru. Bak zaten bizdeki model.
Daha ne istiyorsunuz?
Sinan abici
Ne oldu şimdi biz anlamadım.
Ben anlamadım.
Bugün Beşiktaş Fener maçı vardı.
bizdeki model Fatih Terim modelidir.
Ne oldu bu nereye gitti?
Ben anlamadım.
Başkanlara
Vallahi anlamadım.
Şimdi kardeşim
Ertem.
Anlamadık hocam.
benim anlamadığım şu var.
Bak ben başkanları savunmuyorum.
Rasim, bırak laf kalabalığını bırak.
Ya bir daha dur, bir durdurma ya.
Gerek Rasim, gerekse Ertem Şener, Erden Timur'a toz kondurmuyorlar.
Yanlış, yanlış. Yanlış.
Erden Timur'a ben toz kondurmuyorum.
Vallahi doğru değil bu.
İyi bir çocuk.
Toz kondurmak değil. Şu Erden, bak Erden Timur'la Sayın
Allah'ım yarabbim.
Erden Timur'la Ertem Timur ne?
Timur'la Sayın Terim'in arası iyi değil demek.
Doğru değil. Ya ben
Erdem Bey'i niye karıştırıyorsunuz hocam diyorum.
Sana ne ya?
Ne alakası var?
Sana mı soracağım kimi karıştıracağımı?
Ertem, Sinan, Apo abici.
Sana mı soracağım kimi karıştıracağım
Ahmet
Ya tabii ki karıştırmam.
ya?
hocam bak
Ben sana
İzin mi alacağım?
doğru değil.
hocam ben size estağfurullah. Ben size
Ertem niye sana Ertem Timur
İzin mi alacağım Erden Timur'dan
Ertem doğru
diyorlar?
bahsetmek için?
Bazen
bir
bilgi değil ki bu.
Ertem Koç diyorlar.
hafta Ertem Koç diyor, bir hafta
Ya
Ertem Koç
Erdem
hocam
oluyorsun.
Timur diyor yani.
Dursun Özbek
Anlamadım.
Hep zengin al, ne şanslısın ya.
Fatih Terim'le çalışmak istemiyor.
Hep ya vallahi.
Bak alın manşeti.
Ya sen nereden biliyorsun?
Vallahi öyle ama çalışmak zorunda kalabilir.
Ah! Bak, bak, bir müsaade et.
Bazen seve seve yaparsın, bazen tamam mı?
Bak, çap, bak, o, müsaade et. Müsaade et. Nasıl
Çünkü
Yalvarma.
Kafamın arkası
çapraz soru da geliyor?
taraftar yine bastırırsa ya kardeşim
uyuşuyor. Hocam kafamın arkası uyuşuyor. Vallahi bak.
Keselim geçer.
Burak Elmas Fatih Terim'e tapıyordu,
Kafamın arkası uyuşuyor. Deşelim be.
Keselim, keselim geçer.
tapıyordu. Fatih Terim'e tapıyordu.
Abi her neyse.
Şu an Burak Elmas'a Fatih Terim diyorsun. Adamın kimliği değişiyor.
Rasim'cim ne olur bir geçelim.
Ertem şimdi bir tepki
Vallahi bak
Yapmayın ya.
alıyormuş, bırak.
iki takıma da
Evet
Bu Fatih
bak
bırak. Evet.
Hoca'nın da
Geç.
Fenerbahçe 5-2
yanlış.
Geç Rasim.
kazanmış, Beşiktaş 5-2 kazanmış.
Yanlış bilgi bu.
Bu altyazıyı kaldırabilir misiniz rica etsem?
Erden hocam, Fatih bak
Tamam.
Lütfen.
Erden manevi
Bak ikisine de ayıp oluyor. Sayın Timur'a
Tamam yeter.
tarafı
da Sayın Terim'e de
Ya.
bak manevi tarafı
ayıp oluyor.
Oğlum.
çok kuvvetli bir adam olduğu için Fatih Hoca'yla da anlaşır. Ama ya kardeşim Fatih Hoca gelsin başkan olsun ya.
Abi bırak ya, konuyu bırak ya.
Rasim senden bir ricada
Bir dakika dur be abicim ya.
Ya bütün başkanların anasını ağlattı ya.
bulunabilir miyim? Fatih Terim göreve gelene kadar lütfen Fatih Hoca'nın ismini almayalım burada.
Sen var ya.
Lütfen.
Oo,
Bak.
Bitti mi?
Hazreti Fatih.
Bitti mi?
Bu ne ya?
Beyler müsaade eder misin? Böyle hiç bunlara...
Hocam bir türbe yaptı. Hocam ben diyorum ki Fatih Terim'in bir türbe yaptıralım.
Ne? Niye ayağa kalkıyorsun? Niye ya?
Tamam.
Tamam mı?
Var ya Telli Baba falan var değil mi?
Ne alakası var oğlum, abartma, otur ya.
Fatih Baba gelsinler adak adansın. At bana bir göbek, ver bana bir bebek. <laughs>
<laughs> Öyle vardı, öyle vardı.
Öyle bir türbe var. Öyle bir türbe var.
Vardı, vardı, eskiden vardı.
Ben bir gittim.
Tövbe estağfurullah.
Ben bir vallahi yaşadım.
Eskiden vardı, doğru söylüyor. Anadolu'nun bir köşesinde
Yok yok biz
Allah belanı versin.
vardı.
yine de yok yok
Vardı.
Nerede?
inançlara saygılı olalım.
Beykoz'da. Hayır bir dakika.
Bak bir şey söyle. Yok yok olmasın.
Kardeşim dinimize aykırı bu.
Fatih Terim türbe ne alaka var?
Vardı.
Ya Ertem abi vallahi ben gördüm.
Tamam aykırı da olsun.
Beykoz'da mıydı o?
Vardı, yok
Rasim'ciğim.
Bak dini konularda Apo abim en
Anadolu'da, Anadolu'da.
Rasim'ciğim.
uzman benim.
Sarıyer'de var ya Telli Baba falan var.
Arkadaş bravo.
Anadolu'da.
Telli Baba var Sarıyer'de.
Gittik.
Rasim'ciğim.
Hayır öyle değil ki, öyle değil ki.
Öyle bir şey yok. Oğlum türbede oynanmaz, saçmalama.
Var, var. Ya vardı Anadolu'da eskiden bir.
Hocam Abdülkerim abi sen de dine uygun insansın.
Çıktı ya oğlum. Oğlum abi.
Evet diyorsun adam oynuyor.
Hayır.
Türbede oynanır mı ya?
Öyle değil oğlum. Ulan haber kanallarında eskiden bilmiyor musun?
Abdülkerim abi. Abdülkerim abi türbede oynanmaz ki.
Manyak bu ya.
Türbede oynanır mı ya?
Ulan bu işin çığırını çıkarmış insanlar vardı ya.
Abi tamam da bu da oynuyor, bu türbeye gidecek, yarın oynayacak, dayak yiyecek orada. Oğlum oynanmaz türbede falan.
Yok o.
Vallahi bak. Dur. Allah belamı versin.
Doğru söylüyor, doğru.
Ben buna şahit olmadıysam ölüm çıksın bak.
Yani
Gittik bilmiyorum Anadolu Kavağı ha.
Bir yavaş anlat, bir anlayalım. Yavaş anlat
yok yok ya, değil mi
Gelmişim
anlayalım.
abi, değil ya.
İstanbul'a. 20 yaşında Bilgi Üniversitesi Hukuk Fakültesi okuyorum.
Yavaş anlat, yavaş. Bağırmadan anlat ha.
Gittik.
Televizyonda haber programlarında çıktı ya.
Abi ben gördüm telefon bak haber doğuda doğdu ama.
Tabii tabii. Tabii ki. Haber programı.
<laughs> Ne oluyor dedim. Vallahi billahi.
Ben biliyorum o tekkiyi ya.
Ne o Telli Baba mı?
Yok değil, değil, değil.
Hayır.
Bir şey adı bilmiyorsun.
Söyleyeyim mi?
Değil oğlum, Anadolu'da icraat.
Ha ne?
Söyleyeyim mi? Rumuzu söyleyeceğim, şifreli. Hukuktan korkarım. Türbenin adı Öptü Baba Türbesi'dir. Aslında öptü mü değildir.
<laughs> Hocam doğru mu?
Gel kulağına söyleyeyim, gel.
Hocam yapmayın türbelere.
Vallahi mı?
Gel.
Hayır hocam bir şey söyleyeceğim.
Bak vallahi bak aynen şuydu.
Bak Rasim'ciğim.
At bana bir göbek. Abi tamamen hurafe.
Evet, evet, evet.
Bu Allah kahretsin.
İslamiyet'e aykırı.
Bir de müsaade et.
Diyanet bağırıyor ama bizim halkımızın bir kesiminde batıl inanç
Evet.
İslam'a yapılmış, İslam'a yapılmış en büyük saygısızlık.
vardır yani. At bana bir göbek, vereyim sana bir bebek.
Öyle, evet, evet, evet.
Ya çocuğu olmayan
Doğru mu?
Evet.
kadınlar, evlenmeyen kadınlar
Ya şimdi bebekle bir
Fatih Baba Türbesi.
Öptü Baba türbesine giderler.
şey...
İslam'a yapılmış büyük yanlıştır
Ahmet hocam. Ya
Abi hocam
bu.
arkadaşlar Fenerbahçe 5-2 kazanmış.
Telli Baba.
Beşiktaş 5-2 kazanmış.
Ya hocam bir gün Mecidiyeköy.
At bana bir göbek vereyim sana bir
Fatih.
<laughs> Var.
bebek. At bana göbek. Ne alakası var Fatih Hoca'yla?
Ya Ertem Fulya Bayırı'ndan bir gün iniyorum. Bir tane Bardakçı Baba Türbesi.
Rasim'cim.
Bu kim dedim? Burada içen bir adam var.
Ya Fatihçi Baba değil ya.
Bardakçı.
Hocam bana yardımcı olun.
Öptü Baba türbesi ya.
Rasim'cim. Fatih.
Fatih Baba Türbesi'ni koyalım.
Bir anlatsın ya, dur. Ay Rasim bir sefer anlat da bitir hemen hadi.
Fatih Baba Türbesi koyalım.
Ha.
At bana bir göbek vereyim bir şampiyonluk gibi bir slogan yapalım, rahatlayın abi. Abi diyor Fatih Terim konuşulmayacak. Bu ne abi?
Hayır hayır diyorum ki
Nasıl konuşulmayacak?
Ya
Ama Galatasaray'ın
gerek yok ki şu anda Okan Hoca'ya
gündem değil,
şu an bir hocası
ayıp.
gündem değil.
var.
Okan
Ya aynen
Bravo, gündem değil.
Hoca'ya ayıp.
alakası
Şu an
Bak Rasim'cim.
yok.
Galatasaray'ın bir hocası var ve Galatasaray'ın
Okan Hoca'ya ayıp.
Gündem değil.
Erden Timur'a ayıp.
Benim şu lafım doğru değil mi?
Fatih Terim ayıp.
hocasına şu an saygısızlık yapıyoruz.
Sinan abi haklısın. Peki benim şu lafım doğru değil mi?
Hayır hayır sakın.
Fatih Terim bu saatten sonra gelsin Galatasaray başkan olsun.
Abi konuya ama böyle yaparak olmaz yani. Yol, bu durmuyor arkadaş.
Rasim'cim.
Bir dakika.
Rasim'cim.
Doğrusu bu.
Abi gündeme.
Rasim.
Galatasaray'a başkan ol.
Tamam abi.
Rasim.
Federasyona başkan ol.
Ya her neyse.
Rasim.
Bitir ama durduramıyorsun.
Abdülkerim abi. Şimdi yo durduramıyorum Abdülkerim abi.
Durduramıyorsun evet.
Tutturdu at bana bir göbek
Fatih Baba
Durduramıyorsun.
vereyim sana bir bebek
Türbesi.
Abi adamın dengesi bozuluyor.
deyip duruyor.
Fatih Terim lafı duyunca adamın şirazesi kaydı ya.
Vallahi değil. Ya Apo abi değil. 2 sene en çok ben destekledim ya.
Ya bırak tamam kapat. Tamam kapat. Bu ne?
Aa!
Kapatın kardeşim
Ya
Bu işte bu.
al.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Telli Baba değil.
Ya reji de var ya bekliyor.
Hayır, yalan bu. Telli Baba değil buranın adı.
Arkadaşlar.
O türbenin adı
Eski ya. Las.
Hocam sen de türbeye tak.
Telli Baba.
Türbeler müdürü müsün hocam ya?
Evet, ben türbeler üzerine tez yazabilecek tipten adamım.
Öptü baba diye bir yer yok hocam. Öptü baba diye bir yer yok.
Öptü baba diye bir şey yok hocam. Öptü baba türbesi.
Bu ne biçim göbek?
Öptü Baba değil aslında. Başka bir baba da onu söyleyemiyorum burada. Reklam arasında söylerim ne olduğunu.
Bir alın arkadaşlar. Şimdi bir dakika bir şey.
Ertem bu nasıl baba?
Dua. Bak çarpılacağız buradan eve gideceğiz.
Ya ulan ne
Hepiniz yarım geleceksiniz.
Ya bir dakika dur.
Yarın böyle
Ya bu da ya ya.
Ya bugün
geleceksiniz var ya.
Al İslam.
Herkes yarın böyle gelecek.
Müsaade eder misin?
Apo abim İslam uzmanıdır.
Toparlamam lazım.
ya antrenörlerin
Evet, evet, evet.
Lütfen bir dakika.
Hocam bak.
konuşmaları var, dinleyelim.
Bir saniye.
Ahmet Hoca ile hakikaten ya.
Arkadaşlar müsaade eder misiniz?
Hocam lütfen toplayın şu işi ya.
Ben yaşça büyük bir tekrar söylüyorum.
Evet.
Ertem Telli Baba'ya sen gittin mi?
İslam dininde bazı hokkabazlar, falcılar, bilmem neler, bazı türbe isimleriyle
Evet batıl itikat bu ya.
Ya çaput maputlar var
orada kadınları
Çabuk bağlarlar.
abi.
istismar eden hokkabazlar olduğu için İslam dinine
Yani dinle
Evet.
zarar veren bu türbe tiplemelerini kınıyorum.
alakası yok.
Evet.
Yoksa
Hocam var bu. Ve buna Diyanet de ne dese bazıları dinlemiyor.
ama Türkiye'de çok ciddi türbeler de vardır. Bir sus.
Var delimiz tabii ki ya.
Vardır.
Ya ben dua Fatiha okur.
Ama her...
Hocam biz yine de saygılı olalım.
Aynen.
Türbeye gitmek isteyen
Tamam, tamam.
Güzel
gitsin, tamam mı?
Tamam, bizi ilgilendirmez.
zaten.
Bizi ilgilenmiyor.
Bir sen ne yapacaksın gidince?
Gidiyoruz kardeşim ya.
Duasını yapmak isteyen.
Ama Ertem göbek atılmaz.
O orada orada ağaca, ipe falan değil bak.
Tamam sus, tamam. Rasim.
O orada Allah'a dua ediyor. Geçelim.
Ya Eyüp
Tamam
Kapandı konu.
Sultan
bitti.
Şimdi
Hazretleri'ne gidiyoruz türbesi.
Tabii yapma ya,
Bu Ertem buraya.
Eyüp Sultan
oraya bayılırım
Rasim
Hazretleri'ne.
oraya ya.
atma. Ya arkadaşlar alsanız alt yazıyı.
Huzur bulurum ya.
Ne yapıyorsunuz? Atma bir bebek vereyim sana bir bebek.
At kaldırın abi şu
Ben gördüm,
Ya.
bebeği göbeği.
hayır. Ya ifade özgürlüğü ben gördüm.
Olmaz, yapma.
Hocam iyi bak.
Tamam olmaz.
Orada ya bunu dininize aykırı
Ya eskiden vardı adam gördü doğru.
Ya bunun
ama
Kapadı
Rasim'ciğim ya
durduramıyorsun. Batıl itikat.
Rasim konu kapandı.
tamam da
Konu
Yeter
bunun bizim
kapandı.
her neyse bırak.
Şimdi
bugün iki tane güzel maç olmuş.
Abi bir dakika evet dönelim.
evet evet.
Bu maçların hocaları, teknik direktörleri konuşmuş.
Gel. Evet.
Onlar bir dinleyelim Ertem ya.
Ak bana bir göbeğe geldi.
Ya niye dinleme vermiyorsun?
Ya ben.
Sinan abi bana mı diyorsun?
Kes sesini.
Onun yüzünden oldu.
Kes mikrofonu.
Çünkü o Fatih Baba diye bir şey yarattı.
Ben Fatih Baba demedim.
Batıl itikat var hocam sende Fatih Terim'e karşı Ertem.
Allah Allah.
Kabul et. Hocam.
Bana diyorsun.